İstanbul'da kent genelinde 2 gün boyunca etkili olan fırtınada hasar gören araçlar sanayi sitelerini doldurdu.
Evet, bu ara biraz çoğaldı işlerimiz.
Bir araç daha var galiba burada fırtınada.
Evet.
Sanırım bir parça gelmiş üstüne.
Üstüne çatı uçmuş.
Peki.
Halledeceğiz inşallah, yapacağız.
Tamam.
Akşam haberi.
Sanayi sitesinde bir yoğunluk var. Siz de müşteri olarak geldiniz.
Evet, benim arabada da sıkıntı var, onu yaptıracağım.
O yüzden geldiniz galiba siz de.
Evet.
Yoğun biraz galiba. Yer bulabildiniz mi?
Vallahi işte arkadaşımız biraz öncelik tanıyor bize.
Çok fazla yoğunlaşma demedik. İnsanlar daha bilinçli eskiye nazaran.
Yani tek tük de olsa araba geliyor galiba.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Ama genel olarak sanayide bir şey var.
Hareketlilik oluyor tabii.
Hareketlilik var bu fırtına böyle günlerde galiba.
Yani kış mevsimi biraz daha hareketli geçiyor bizim için. Var.